Arkadaşlar, ben ÇAĞAN GÖNÜLLÜ. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Annem salonun her tarafına arkadaşlar, dört bir köşesine 10 tane asker oyuncak sakladı. Ve burada 5 dakika süremiz olacak. 10 tanesini bulabilirsem kazanıyorum. Bulamazsam yeniliyorum. Hadi şuradan bir açalım. 2 dakika. Evet arkadaşlar, şu anda başlatıyorum. 3, 2, 1. Ya hak. Evet, şu anda başladık. İlk başta her zamanki gibi aha bir, şu bir. Şuradan şöyle başlayalım. Şuraya koyuyorum burada. Ver bakalım. Yastık. Aa, her yastıkların arkasında hep. Heh, burada yok. Oh be. O kadar da kolay olmasın yani. Bunda da yok. Sadece şuraya özel bura. Biraz abartmış ya burası. Burada. Aa, burada da var. Şu 3. Şu 3 arkadaşlar. Sen de şöyle gel. Şuraya saklasa efsane olmaz mı? Ay, şuraya bak. Şu altına falan soksa. Şuraya baktık. Ay, ben vallahi ki bulamam. Aa, oha, 2 tane. Şunlar ikisi. Bir de daha kaç tane var? Bir dakika. 5 oldu şu anda. Oha, bir 5 tane daha var. Perde falan. Ay. Şuranın içi. Aha, şu da var. Bir dakika, şurada yok. Bir tane daha. Ah, ah, ah. Kaç oldu? 5 vardı. 2 daha geldi. Tamam. 7 oldu. Şimdi 7. Başka nerede olabilir? Yok. Zaten imkansız olması. Burada da yoktur herhalde. Bakalım. Şurada var mı? Yok. Şuraya bakalım. Yok. Ay, aha, burada da var. Kaç oldu? Durun bir. Hepsini bir sayalım. Şurada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Son 2. Şurada yok. Var ya, son 2 de hep şaşırırım. Süre ne alemde? 2 dakikamız kalmış. Koş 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 topuk. Şurada var mıdır? Aa, yok. Bir dakika. Burada yok. Ay, nereye soktu? Masada.
Şurada bir yerde bilgisayarı düşüreceğim. Anne. Ne yaptı ki? Aa. Kolay dedi ki ilk başlarda hiçbir yerde yok. Şaşırdım. Hah, şurada olabilir mi ki? Şimdi aklıma geldi. Oh. Burada da yok. Süre doldu ya. Bir dakika, şurada falan. Ay burada da yok. Ağlayacağım. Durup ağlayacağım şimdi. Tebrik ediyorum anne. Yendim biliyorsun. Sozun içinde falan çıkar da. Süre zaten bitti. Hadi ya, şuradan bir yerden bir çıkman yok mu? Yok. Vallahi ki yok. Süreye bak. Bir dakika var ya. Şuradan bir yer. Ben geldim. Yok. Arkadaşlar hiçbir yerde. Aha, şurada bir şey gördüm. Ah, burada, yes be. Peteğin altına saklamış ya. Ay sinir oldum. Evet, son bir, ay bir dakikamız kalmış. Şurada şu peteğin altında mıdır? Değilmiş. Hadi hadi son bir şunu yaparız ya. Şuranın altında. Ah, gördüm. Ah, ay, ay, gördüm. Ay, efsane olmadı mı ama? Efsane olmadı mı? Hatta sayalım, son iki demiştik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh. Bitti. Süreye bakalım. Son duraklat dedik. 33 saniyemiz kalmış. Bir de saymadan öncekini düşünsek, hani geldik saydık bir de şurada. Yani bir dakikaya yakın falan süremiz varmış daha. Yani 40 saniye falandır. Evet. Yendik arkadaşlar. Güzel bulduk. İkisi de bir şurada bir şurada çıktı en son. Hayret orada bulamadığıma. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ben Çağan Gönüllü. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere.